Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye Belediye Başkan Aday Adayı aynı zamanda C H P Kurultay Delegesi Avukat Aydın Tilkici ziyaretlerini sürdürüyor. Çalışmaları kapsamında Atatürkçü Düşünce Derneği Fethiye Şubesi'ni ziyaret eden C H P Fethiye Belediye Başkan Aday Adayı Aydın Tilkici, şube yöneticileri ve üyeleri ile bir araya geldi.
otuz bir Mart yerel seçimlerimiz var önümüzde. Ee, biz de Fethiye'mize belediye başkanı aday adayı olduk. Belediye başkanı olmak amacıyla. A D D'de Atatürk Düşünce Derneği de bizim için vazgeçilmez, bizim ayrılmaz bir parçamız. Başkanımdan hem görüşlerini hem yerel seçim süreciyle ilgili değerlendirmelerini, varsa hem dernek adına hem Fethiye'miz adına yapabileceklerimizi konuşma adına başkanımızı ziyaret ettik. O da nazik e, ziyaretimizi kabul etti. Çok teşekkür ediyorum.
Aydın Bey'e e, bu ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. E, ve e, adım attığı bu yolda da kendisine başarılar diliyoruz. E, her şey gönlünce olsun diliyorum. Ve Aydın Bey her zaman e, ne zaman alo desek yanımızda olan birisi. İnşallah e, seçim sonuçlarında da hani aday adaylığı değil de adaylığı da belli olursa da e, bizler de gereken yardım ve destekleri kendisine sağlarız. Teşekkür ediyoruz nazik ziyaretleri için.
Ben teşekkür ederim başkanım.